Ve Türkiye biletini alan son yarışmacı canlı yayında belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz.
All Star'da 4. Türkiye biletini almak hiç kolay olmadı. İlk turda All Star'da erkekler, ikinci turda mavi takımda kadınlar kazanınca oyun Best of'a kaldı. Burada da yenişemeyen iki takımın kazananı bayrak yarışında belli oldu. Geriden gelen Adem Batuhan'ı yenerek hem dokunulmazlığı getirdi hem de bilet şansını. Kırmızı takım ödül oyununu oynamaya hak kazandı. Türkiye biletini alan isim ise Adem oldu. Ada konseyinde ise yine şok vardı. Almeda ve Pınar kamptan izinsiz çıkıp partilemiş. Çıkışta Almeda düşerek burnunu ve alnını çarpmış. Bu hareketleri sonucunda yaptırım oldu. Bu yaptırım da çok sert bir yerden geldi. İkili sürgün adasında kalacak hem de 2 gün. Ada konseyinde yarışmacılar oylama yaptı. Bu oylama sonucunda Türkiye'ye giden 5. isim İsmail oldu.
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.